Merhaba arkadaşlar. Aşk Cez kanalıma hoş geldiniz. Hep bir video ile karşınızdayım. Umarım hepsini beğenip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizi arasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Cihan ve Salah Türkçoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım. Umarım hepsini beğenip kanalımıza abone olursunuz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolarda anında haberdar olmak istiyorsanız bizi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cüleycül arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.